Evet, ben şu an e, pastaneye geldim. Kılıç Pastanesi. Şöyle de çekeceğim size. Gösteriyorum. Ve çeşit çeşit pastalar var. Pastalar da çok güzel. Hangi pastası pastayı alalım bilemedim. Hangi pastayı alsak?
Ay ben biliyorum, ben biliyorum.
Yok, o annem yuvarlaklardan dedi. Yuvarlaklardan alırız.
Ya yuvarlak istemiyorum.
Dur bakalım bir soralım. Bir tık küçüğünü aldım, çikolatalı pasta. Meyveli alacaktım ama efendim?
Bunu verebilirim.
Tamam.
Tamam.
Onu alayım. Tamam.
Güzel güzel.
Ben buraya zeytin koymayacaksınız.
Güzel de haşlanmış ha.
Ne?
Sen bunu tavada kızart.
Ha, tamam, ben onu kızartayım.
He.
Şunu götür.
Un, un koyacağım.
Pastamız hazır mı?
Çeşitlik dolu dolu. Allah çok versin, Allah bol versin. He, tuzunu sonra mı koyacağım?
Ne?
Onu koy.
Bunun tuzu var değil mi?
Koydun ona.
Yok.
Abi koyulacak kadar ona.
Tuzsuz mu çok?
O tuzsuz olur o. Onun tadına bak da tuzunu.
Anne şunu açabilir miyim ağzını?
Aç.
Sen bak onun tadına. Heh, ha bunu şimdi sarmam pişti.
Ha, yağ koymadım.
He, her şeyin yapıldı.
Aynen.
Sen bir tek şey yapacaksın ha.
Ne?
Ya, tavada, tavayı getir. Ha bu aspasını da aç.
Altını açalım. Şimdi ben çiçek kızartacağım. Pancar çiçeği. Bu şekilde göstermiştim yine. Evet, tuzunu koymayacağım. Azıcık un koyacağım. Mısır unu koyuyorum buna. Şöyle azıcık şöyle görünüyor mu? Azıcık mısır unu koyacağım. Şöyle şöyle koyalım. Evet. Biraz şekilde tavaya dizeceğim. Şöyle sosu altını.
Ay bu çıkacak mı? Orada kimse.
Evet.
Ben de onu çıkar. Hayır.
Kim yedi onu?
Yok, bunu ben aldım. Kopardım. Bu senin.
Ordu simidi.
Evet. Murat'ın sevdiği ordu simitler.
Koy.
Bunu azıcık fırına koyalım.
Koy.
Biraz daha sıcak olabilir. Yani şu an sıcak değil de daha yumuşak olabilir. Biraz koyalım. Bunu da koyarız. Dolmamız var. Dolmamız çok güzel olmuş.
Evet.
Ay.
Anneannem geldi. Emine teyzem, Emine teyzem geldi. Anneannem geldi. Evet. Murat'ın doğum gününe.
Ne?
Böyle.
Kim kim gelecek Kader?
<clears throat> Kim kim gelecek? Esra teyzemi çağırdım.
Tanem. Tanem.
Ee, tanem gelecek işte annesiyle. Esra teyzem gelecek. Yasemin gelirse geleceğim dedi. Gelir.
He. Amcam sen yok tutsun.
Öyle.
Oraya atır.
Ben de işte hazırlıkları yaptım. Daha bir şeyim yok şu an. Öyle annem de namaz kılıyor şu an.
Evet.
Gelir birazdan. Ee, babamın küçük odada kılıyor.
Kendi odasında mı kılıyor?
Babamın odasında.
Ha.
Ben bu ben bu ben babanın böyle
Ee,
Bak bak beri bak. Bayramda sana para vereceğim, yanıma geleceksin.
Yanına gel değil mi annene?
Tamam.
el öpmeye gidecek misin Serra?
Yanına gel, para gelecek sana.
E, öpeceğim.
Ha tamam. Gideriz. Allah izin verirse.
Allah izin verse bayrama
Zaten biz e, bayramı şeyde oluruz.
üç gün var.
Annemin köyünde herhalde.
He.
Ya şu an öyle konuşuyoruz ama bilmiyorum bayrama köye gideriz diye.
Değil mi?
Ha, kurban kesimi var ya babam. Kurban kesiyorlar ya.
Tabii tabii. Tabii. Biz bu dedenin üstüne gidecektim, melek yok ki.
He, ay evet doğru.
Bir haftası var gelmesine. Araba bulamamışlar.
Ay.
Uçak bulamamışlar. Ta çarşambaya atmışlar.
Ha, öyle mi?
Evet.
Olsun, biraz daha geçsin o. İyi kaldı. Giresun'da sel olayını gösteriyorlar. Benim de arkadaşım yazmış bugün, Uşaklı kız arkadaşım. Ee, Giresun'da sel oldu dedi. Sizde bir şey var mı dedi.
Allah vermesin.
Ben de yok dedim. E, Duroğlu hani buranın beldesi dedim.
Allah göstermesin. Buraya bağlıdır, evet.
Evet buraya bağlı belde dedim.
Giresun'a bağlı.
Giresun merkezde bir şey yok dedim ona.
Allah göstermez. Evlere basmış, dükkanlara basmış.
O da diyor ben de korktum diyor bir şey oldu diye diyor.
Allah gösterme ya Rabbi, gösterme.
Yok dedim. Bak bak nasıl götürüyor şeyde.
Allah gösterme. Ha işte.
Dozer.
Ha tuzlar götürüyor işte.
Evet. Şöyle gösteriyor.
Allah verme gösterme. Bizi korkutma Allah'ım. Allah.
Anneannem namaz kılıyor. Esra teyzemi bekliyoruz Sevilcan'la.
Evet.
Ben de şu masayı göstereyim.
Namazımı kıldım. Allah'a Allah kabul oldu.
Ee, bu aslında elli liralık dedim. Ben elli liralık eskiye göre çok koyarlar sandım ama çok az koymuşlar.
Sonra böyle de şey başladı.
Hani dolu dolu oluyordu eskiden de tabii. Aha şimdi.
Evet.
Ee, dolma.
Çok güzel pancar çiçeği.
Bu da pancar çiçeği. Annem az önce kenarından baktı tadına.
Köy pancar çiçeği çok güzel.
Çok güzel diyor. Çok diyor yemyeşil diyor. Ve sapsarı olanı almıyoruz.
Yok, yemyeşil.
Onları artık e, yenmiyor ama evet çiçeği açan almıyoruz.
Yemyeşil. O çiçeği açanı almayayım ben zaten seçeyim.
Yeşil olanlar olacak. Yani yeşil yapraklı. Onları alıyoruz.
Ee,
Basıldı. Evet. Evet. Gel hoş geldin.
Dolap var mıydı?
Kim?
Dolap var mıydı?
Vardı tabii. Niye? İlk defa mı görüyorsun kız?
Kim açtı kapıyı?
Acaba diyorum doğru mu yere?
Saklanmış. Hoş geldin. Kız bu nasıl dikkatini çekmedi?
Kız kapıyı açtım da.
Yine mi çekti bu dikkatini?
Evet.
Valla.
Çok dikkatliyim, görüyor musun?
<laughs> Gel.
gel Sevilcan gel.
Ha?
Sevilcan gel.
Selam. Kız Sevilcan hoş
Aleyküm selam
Selam
geldin.
gel, hoş geldin.
olsun. Gel.
Aleyküm selam gel.
Ne haberler? Ana bu uyumuş ha.
Uyudu ya, uyudu. Şöyle çekeyim. Teyzemi de bekliyoruz.
Hoş geldiniz.
Şimdi teyzem de gelecek.
Hoş geldin
Nereye
Hoş
Sevil, Sevil canım.
koyacağım?
geldin. Ha?
Nereye koyacağım?
Sevil canım, Sevil canım.
Anlamadım.
Nereye koyacağım?
Koy, şuraya koy.
Sevil canım, Sevil canım.
İstediğin yere koy.
Ne yapayım?
İyiyim çok şükür yavrum. Hoş geldin.
Teyzem geldi herhalde. Aynen öyle.
Yavrum sesten duyuyorsunuz değil mi?
Teyzem. Yok duydum da gelene kadar biraz mesafe var ya.
He. Dur ben kapatayım.
Gel hoş geldin gel.
Sen devam et. Of.
Gel hoş geldin.
Çok yoruldum kız. Anam bir trafik.
Koştura koştura geldin. Ha?
Bir trafik, bir trafik.
Vallahi.
Çok terliyim. Şu an hiçbirinizi öpmeyeyim önce.
Gel. Gel.
<laughs>
Sen soluklan, sen dinlen.
Bir soluklanayım.
Sen soluklan.
Bir soluklanayım.
<laughs> Sen soluklan.
Çok. Geliyordu gelmekte olan.
Hoş geldin gel.
Kız bu ne trafik, bu ne insan trafiği, araba trafiği.
Arabada mı geldin?
Hayır, yollarda çekim bile yapamadım.
He.
Bugün cuma
Karşıdan karşıya geçsen araba
Cuma
diye,
trafiği.
cuma.
bir de bayram e, arifesi diye herhalde.
Pazar.
Anam bu nasıl bir şeydir böyle?
Değil mi?
Sevcan sen şeyi getirdim kızım, şapkan geldi.
Kemerimi getirdin değil mi?
Kemerim burada.
Şap, şapkam.
Ha çıkartma.
Bak dur tavşan çıkaracağım şapkadan dur. Tavşan ya çıkarttırmadı bana tavşanı.
<laughs>
Çıkartmasaydın ya kalsaydın kadar.
Heh.
Kız o nasıl bir şeymiş öyle?
Ya anne, ben seni, ben onu yolda gördüm.
Oh. Kızım.
Görmüş müydün?
Kulak geldi.
Sen ne kadar güzel oldun böyle.
Kendi yaptığı makyajını kendisi yapmış.
Ha. Ben de diyorum yüzüne ne olmuş bu kızın?
Tosuna bak tosuna.
Hoş geldin.
<laughs>
Hoş geldin Esra, hoş geldin.
Hoş bulduk anacığım.
Ben deneyim, dur ben de
Gel.
Esra hoş geldin yavrum.
Anne çok terliyim de o yüzden yaklaşmak istemedim, çok terliyim.
He, tabii.
Anne gidelim. Oy anam yoruldu kız.
Sen yine yürüye yine geldin. Ben de araba arabayla gel sandım.
He ana. Kız azıcık bana bir şeyler olsun hani.
Yapma ya, yürümesi lazım ya.
He.
Ha,
Bacakları
Hareketleneyim diye değil mi?
hareket olsun.
Öyle öyle hareket yapacağım.
İyi, iyi olsun,
He.
Tabii tabii.
yürümesi iyi kızım.
Tabii tabii.
Yürümem iyi.
Tabii.
Anacığım sen nasılsın kurban olayım.
Ben de iyiyim.
Verene kurban olayım anam. Allah iyilik versin, Allah ömür.
Allah sizi benden ayırmasın, beni de sizden ayırmasın.
Amin, amin, amin.
Allah sağlık versin.
Ben öyle
Amin anacığım.
Allah mutlu versin.
Benim telefonum neredeydi bu arada? Ben ne ettim?
daha oraya attım.
Ha, değil mi? Nasıl mutlu? Çocuklar anne babayla mutlu oluyor bak.
Tabii tabii.
Bakın şimdi nasıl mutlu.
Tabii mutlu olacak tabii.
Allah bozmasın.
Amin.
Şansları yaver gitsin kızımla ikisi. Şans yok.
İyi olsun.
Amin, amin, amin.
E sen tavşan oldun.
Önce sağlık versin Allah.
Hayır,
Allah huzur versin.
Anacığım sen nasılsın, iyisin?
Murat, ne haber?
İyiyim, çok şükür.
İyi.
Ay senin doğum günün mü?
İyi.
Ay yavrum.
Murat benim de doğum günümdü biliyor musun?
Gel konuşalım hadi gel.
Evet. Ama kimse kutlamadı
He?
Otur konuşalım.
biliyor musun?
Doğum günü çocuğu uyuyor, doğum günü çocuğu.
Konuşalım. Tamam. Nerede?
Evet, sadece sadece.
Seninle zaten konuşuyoruz da. Bu ekranda mı konuşmak istiyorsun?
He.
He bak siz de konuşmak istiyor.
Güzel kutlama olmuş.
Azdır.
Bence.
Murat sen benim doğum günümü kutlamadın.
Doğum günü çocuğu nerede? Doğum günü çocuğu
Niye kutlamadın?
Benim şeyim.
Hı?
Az ileri gidersen çocuğa yaklaşma.
Yapacık, yapacık. Al gel.
Bravo.
Al gel.
Olsun. Rabbim, Rabbimden acil şifalar diliyorum.
Evet, Murat'ın doğum günü. Hemen oturduk.
Kötü bir facia.
Kader servis tabağını verecek misin bana? Alayım servis tabağını.
Kadın ne yapacağımı şaşırdım diyor.
Aa evet.
Allah korusun deprem en
Ha, o
Bak
facia.
tabağa koy. Evet, o tabağa koy.
unutuyordun, gördün mü? Değil mi?
Hepimiz
Koçum.
O tabağa koy.
şifa dileyelim. Yaralılar varmış.
Koçum.
Şöyle çekelim.
Allah iyilik versin.
Ağır yaralılar varmış.
Oturuyoruz.
Ölenlere Allah
Murat şu an
Rahmet
rahmet eylesin.
pastasını bekliyor ama çocuklar tabii
etsin.
Yerinde duranlara da Allah
pastayı.
Ama daha geniş yok mu bu şimdi?
şey etsin.
Buna sığmayacak.
Anne beni çekin.
İki kat yap.
Sağlık versin.
Hani koyarken iki
Anne.
Allah şifa
kat.
Ben çekin.
versin. Ben de yavrum.
Ben çekin.
Evet.
Aç kaşığını.
Fıstıklar da burada.
Öpüyorum. Şimdi anne.
İnşallah siz de beni
Evet.
Ben de şapkalıyım.
seversiniz.
Aç kaşığını çek.
Evet.
Sen şuraya bak.
Hmm.
Elim vurdu orada ya.
Sen mi vurdun?
Anam.
Elim böyle vurdu.
Yandı mı kız?
Bilemedi ya kadın.
Bacağı bacağı yandı mı kızım?
Ben bilemedim ben.
Hadi şey getir, şey getir oradan.
Benim de küçükken buram, burama çarp.
Olsun, olur öyle şeyler de inşallah ayağına bir şey olmamıştır.
Ben dokunmuştum.
Acaba
Buramda yara var.
Kaynar. Bu olur bir iki ay sonra. Bunu Allah'tan önce almış, hep sen gelmemiş şeyi.
Şey getir.
Anneanne yapacak mı?
Azıcık sızlıyor olsun.
Yapacağım yapacağım.
Yok ben baktım kırmızı yoktu. Ee, serpme oldu, buradan göremedim.
Sen de al, bunu bana ver.
Ben tam, ben bu taraftayım ya.
Olsun olsun.
Emin, annem bilemedi, eli böyle değdi de.
Bilemezsen kolu, e, e, kolu şey oldu.
He. O da hemen soğuk suya gitti zaten, soğuk suya gönderdik.
He he bir şey yok, bir şey yok.
Yapmadın.
Neyi paylaşalım diye.
Yeni fotoğrafım var, doğum günü kutlu olsun diye.
Bak, oynayacağım.
Ama ben o anda sizlerin barışma şeyinde uğraşıyordum.
O heyecanım, onun şeyiyle heyecanım.
Onun heyecanıyla uğraşıyordum.
Sen de doğum günün kutlu olsun.
Ee, <clears throat> bu arada senin kızın bana bıraktın ya tanemi.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Tanem yavrum benim ne yaptı? Ben de mutlu olayım bunlarla diye. Hani aranızda birazcık huzursuzluk olduydu biliyorsun.
Hı hı.
Ee, tanem sizi bir arada görünce mutluluktan uçtu. Ne yaptı bu sefer? Sizinle olmak istedi.
Ata, pasta ver bana.
Tanem benim aslında beni biraz huzursuz etti o akşam.
Tamam vereceğim.
Abisini de etti. Sizi de etti hatta. Hani o, o dedi ki çocuk bilmiyor ya hani anne baba bile şey bir araya gelince
Serra.
Daha da iyice attı ha.
nasıl mutlu olabilir hani barışınca <clears throat> doğum gününe, o zannetti ki her zamanki gibi hep birlikte gitmeliydi.
Yok yok ben kırılmadım bile.
Hı hı.
Yoksa siz baş başa gittiniz, mecbur da öyle gitmeliydiniz. Çünkü bir kırgın. Hadi ben gidiyorum, hadi gidelim.
Alın bir şeyler. Anan aldın mı ta, e, şeyini?
Verdiler. Tamam.
Tamam, güle güle gidin.
Sağ ol.
Hoşça kalın.
Sağ ol.
Evet.
Sağ ol.
Bıraktım yavrum.
Teşekkür.
Teşekkür ettik. Ayaklarınıza sağlık. Bana da gelin.
Anam Serra gidiyor ya.
Gitsin aşağı, gidiyor.
Tamam yavrum, sana da geliriz.
Tamam, bana da gelin. Tamam.
Necla ablam da bana bile ee, bu şey
İyi.
Poşet.
yok. Neydi? Mercimek, nohut falan verdi.
İyi iyi.
E,
Fasulye işte.
Ha, o.
fasulye, beyaz fasulye.
Afiyet olsun.
Tamam.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Yaparsın, fazla gel
Afiyetle ye.
Çok sağ olun.
dedi.
Ha, fazlaydı
Afiyet olsun. Güle güle, güle
İlgi ettik,
fazla.
güle abla.
ellere sağlık.
Hadi görüşürüz.
Haydi, hoşça kalın.
Sen de çok yaşa Allah.
Haydi yavrum, mutlu yıllara.
Hoşça kalın.
Sağ ol.
Serra hadi kızım, hadi yavrum. Biz de markete gidiyoruz şimdi.
Ben
Ben de indim aşağı. Serra dondurma dondurma diye haykırıyor.
Ee,
Tanem de gitti hemen önden. Evet.
sağ abi geçeriz.
Aynen. Direkt gidersiniz.
Şeylere geçeceğiz. Yasemin gidecek ya Barış'a.
Ha Yasemin'e. Tamam.
Aynen.
Bir de
Hadi.
Hadi yavrum arabaya dikkat et.
Yasemin'e gider miyim?
Hadi görüşürüz.
Hadi hoşça kal yavrum.
Hadi hoşça kal.
Görüşürüz bebeğim benim.
Hadi görüşürüz.
Akşam biz de
Teyzemleri yolcu ettik. Markete girdik. Biz dondurmamızı aldık. Maraş dondurma. Evin kapısında şu an oturuyoruz. Çünkü bunu burada yiyoruz. Yoksa Muhammed elimizden alır. O yüzden dedim ki burada yiyelim. Hemen eve çıkmayalım dedim Serra'ya. Şimdi burada yiyoruz.